Efendim öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Merkez Bankası'nın verdiği kararın etkisiyle olacak. Biraz böyle dilim sürçtü ama her zaman olduğu gibi öncelikle sevgilerimizi, saygılarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şans sohbetlerinde her zaman olduğu gibi Ali Ağaoğlu'yla birlikteyiz. Ekonomist Ali Ağaoğlu'yla ve gündemimizi değerlendireceğiz. Ben bu sefer bu uzuyor filan diye şöyle bir kendime Ankara Büro'da güzel bir kum saati buldum. Bunu böyle ters çevirdim. Bu bitene kadar, fazla süresini şimdi söylemeyeceğim. Bitene kadar konuşacağız, hızlıca bitireceğiz diye düşünüyorum. Sayın Ağaoğlu, mutabık mıyız efendim?
Mutabıkız ama ben görmeyeceğim için onu yapacak bir şey yok. Neyse, ben size tabiyim.
Ben zaman zaman gösteririm size onu, sıkıntı olmaz.
Sayın Güldağ. Tamam.
Hemen başlıyorum o zaman. Evet, yani zaten beklendiği gibi Merkez Bankası faizi 7. kez de sabit tutmuş oldu. 14'te bıraktı. Dolarda böyle bir karar öncesinde bir hareket vardı yukarıya doğru. Bir 73'ü 17, 73'ü bir görmüştü. Şu sıralar 17, 67, 68 o bantta gibi görünüyor. Ben fazla bir değişiklik görmedim doğrusu metinde. Bir işte kredi kelimesi eklenmiş gibi görünüyor. Yani Merkez Bankası değerlendirme süreçleri tamamlanan kredi, teminat ve likidite politika adımları, para politikası aktarım mekanizmasının etkinliğinin güçlendirilmesi için kullanılmaya devam edileceğini söylemiş. Bizimkiler de herhalde yazarken zorlanmışlar metni. Ne gördün diye sana bırakayım. Sonra tabii bugün aslında biz biraz da hemen Merkez Bankası sonrasında yapıyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın da bir saat kadar sonra faiz kararını duyuyor olacağız. Onlar da ilan edecekler ama siz alışık olduğumuz üzere o değerlendirmeleri parite tarafından yaparsınız. Gerekirse sonrasında bir ilavede yaparız diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ya ben Merkez Bankası'nın hani 7. dedim, ben sayısını yani kaç olduğunu bilmiyorum ama arda arda sabit tuttuğu bir politika metnini yazan arkadaşlara hakikaten kolay gelsin diyorum önce. Yani işleri çok zor. Çünkü var olan durum sonuçta eminim bu yazan arkadaşlar da belli akademik geçmişleri olan ve literatürü büyük oranda bilen, tanıyan insanlar. Hani böyle bir tarafta ülkede döviz tarafında yaşanan sıkıntılar, faizlerdeki belirsizlik, belirsizlik diyorum artık çünkü faizin kaç olduğunu şu anda Türkiye'de gerçekten söylemek zor hale geldi.
14 politika faizinin olduğu yerde enflasyonu tartışmayalım, 75'lerin üzerinde olan bir enflasyon. Buna karşılık da kredi faizlerinin de kaç olduğu bilinmiyor. Çünkü geçtiğimiz hafta özellikle ilk Temmuz'daki hani açıklık getiren bir şeyle <clears throat> düzenleme veya duyuruyla BDDK kredi kullanım, TL kredi kullanımları ile ilgili konuyu netleştirdiğini düşünerek ya da netleştirmek amacıyla bir açıklama yaptı ama o da çok işimize yaramadı bile piyasa olarak. Halen daha Türk lirası, özellikle Türk lirası kredi kullanımlarındaki belirsizlik devam ediyor. Kaldı ki hadi diyelim kredi kullanmaya kalktınız. Bunu da başardınız. O üç tane koşulun üçünde yerine getirdiğiniz koşulda siz kredi kullanacaksınız. Kaçtan kullanacaksınız? Bir, hangi vadede kullanacaksınız? İki, o vadeyi bulduğunuz fiyatı bulmak bile çok zor. Diğer taraftan şu anda hani 3 aylık faizlerin %40'lara yaklaştığı, işin enteresan tarafı döviz tarafında bunca çabaya rağmen başka bir takım problemler de ortaya çıktı. O da DTH faiz oranları da artmaya başladı. Şimdi 4-5 bandında olan faizler 5,5-6 bandına geldi aylık mevduatlarda. İşin bir başka boyutu döviz kullanma. Yani TL kullanamıyorsunuz diyelim bir şirket olarak ama döviz kullanabilme imkanınız var. O 2018'de çıkan kural gereği halen döviz kullanabilme esnekliğiniz varsa bu sefer döviz kredi faizleri, yani en düşük faizler 9-9,5'larda. Yani 12, 13, 14, 15'ler havalarda uçuşuyor dövizde.
Evet.
Şimdi bu kadar faiz belirsizliğinin olduğu bir ortamda gerçekten Merkez Bankası'nın da işi hayli zor. Yani zor derken 14'te tutmak kararı bile zor. Yani değil ki faiz arttırmama kararı, bilmiyorum. Yani görünen açıklamada benim dikkatimi çeken bir tek şey oldu açıkçası. İstihdam kazanımları benzer ekonomilere göre daha olumlu seyretmektedir diyor. Yani oradaki rakamla ilgili benim kişisel olarak şüphelerim var ama esas büyümenin kompozisyonunda sürdürülebilir bileşenlerin payı artarken cari işlemler dengesinde turizm kaynaklı güçlü iyileşme devam etmektedir.
Evet.
Şimdi halen daha turizme bel bağlamış durumdayız ama sezon bitmek üzere neredeyse. Yani kaldı 2 ayımız. Yani buradan çok büyük bir katkı gelmesini bekleyerek bütün bu politika faizini oluşturduysak işimiz gerçekten zor. Diğer taraftan hani iş fazlasıyla mikro yönetime kadar indi. Yani an be an takip edilen bir piyasa haline geldi. Fakat bütün bunların içinde Merkez Bankası'nın bu politika faizinde hiçbir değişikliğe gitmemesi, hani kimi şaşırttı dersen kimseyi şaşırtmadı çünkü kimse bu faiz açıklamasını takip bile etmiyordu. Yani ben mecburen sizinle sohbet edeceğimiz için ben de hem <laughs> izledim hem okudum.
Evet.
Onun dışında hani kimsenin açıkçası bir parametre olarak bile dikkat etmediği bir değişken haline geldi.
Benim asıl burada küçük bir not olarak paylaşmak istediğim bence önemli bir konu var.
Evet. Lütfen.
Yani ECB'ye de geçmeden önce bu TL kredi kullanımlarına getirilen kısıtlar bence önümüzdeki dönemde başka problemlerin ortaya çıkmasına neden olabilecek diye düşünmeye başladım. Zira şimdi ekonomilerin en temel ihtiyacı olan şey açıkçası likittedir.
Ne gibi?
Likitteden kastım da biraz farklı bir şey aslında bu seferki likitte kavramı. Bazen yetersiz kalıyorum, ben de yetersiz kalıyorum bunları anlatmakta ama ödeme sistemleri diyeyim basit olarak.
Evet, evet.
Bütün ekonomilerdeki en kritik, gerçekten en kritik konuların başında ödeme sistemleri geliyor. Ödeme sistemlerinden kastım da nedir? Baktığınızda çek, senet, nakit para, kredi kartı, havale ve benzeri. Benzeri dediğimin içinde bir yığın şey var. Bunların içine akreditifler bile giriyor. Yani bir yığın ödeme sistemi var. Bu ödeme yöntemi veya sistemi var. Bu sistemlerde herhangi bir yerde bir aksaklık ortaya çıkacak olur ise, yani birisi kredi kullanamadığı için küçücük bir çekini dahi ödeyemeyip bir çekin arkası yazıldığı durumda veya bir senedini ödeyemediği bir durumda veya bir kredi kartını ödeyemediği durumda çok enteresan, yani kartopu etkisi yaratabilecek ve arkasından da bunun bir çığa dönüşebileceği bir probleme doğru gidebiliriz. Şu andaki bence kısa dönemde vücutta dolaşan kan olarak adlandırabileceğim bu likitte ya da nakit akışı veya para dönmüyor dediğimiz, hani yani pazarda sokakta para dönmüyor piyasada dediğimiz şey aslında paranın velocity'si veya dönüş hızı. Bu dönüş hızı düşecek olur ise bu düşüme bir takım hakikaten hak etmeyen şirketlerin dahi ödemelerini yapmakta zorluk çekeceği problemlere doğru gidersek ki mesela kredi kartı, hatta DBS'ler, swap'lar bile TL kredi içine sayılmaya başlandı. Şimdi bu kadar çok mikro müdahale edildiğinde bu faydadan çok zarar getirme riskinin çok arttığı bir durum ortaya çıkarıyor. Yani bunu buradan hani paylaşalım istiyorum çünkü ödeme
Çok iyi ediyorsun. Evet.
sistemlerine çok ama çok özen gösterilmesi gerekiyor. Onların kan akışının durmaması gerekiyor.
Evet. Çok bence ben de tamamen katılıyorum. Geçen hafta tabii bayram meselesi nedeniyle konuşamadık. Böyle bir ara verdik ama bir önceki hafta hatırlarsan ben yine bir önemli büyük firmamızın alanında böyle sektörünün %10'unu filan temsil eden bir firmamızın CFO'sunun ağzından bu nakit akışı bizi en çok önümüzdeki dönemde sıkacak, canımızı sıkacak problem olduğunu aktarmaya çalışmıştım. Bu süreç içerisinde de sürekli bunu duyuyorum. İki şey duyuyorum. Yani tabii ki Dediğin gibi faizi arttırdı arttırmadı ayrı ama bu finansmana erişim meselesi çok çok önemli ve herkes böyle bir ay, 1,5 ay sonra, yani işte bu Eylül, Ekim gibi filan bir sıkışma bekliyor piyasada ve bunun sürekli dile getiriliyor olması da zannediyorum artık kendini doğrulayan bir kehanet haline gelmeye başlayacak.
Çok doğru.
Yani piyasa bu böyle bir beklenti içerisinde, bir bunu görüyorum. İki, şuna çok önem verdim. Geçen gün İstanbul Sanayi Odası, yani bu ISO ikinci 500'ü yani açıkladığı zaman Başkan Erdal Bahçıvan şöyle bir şey söyledi. Bu senin biraz önce söylediğin konuyu bir zincirleme etkiye dikkat çekti. Dedi ki yani bu finansman koşulları sıkılaştı. Yani mealen söylüyorum tabii. Kredi imkanları daraldı ve kredi imkanlarının çok daraldığını ben bankacılardan da görüyorum. Vermeye çalışsalar bile bir mesela bir proje yaptım diyor. O zaman sonra diyor bir 10 milyon üzeri kredi verme işi yasak geldi diyor konutta diyor. İster istemez diyor o işler şey oldu diyor, katık oldu diyor. Yani veremiyorum şimdi. Peki öbür taraftan mesela diyor bağımsız denetim, bilanço vesaire derken o kadar çok yoruluyoruz ki diyor. Gerçekten bunun yarattığı da bir fiziki gecikme de var diyor. Kredilendirmek istesek bile diyor. Hani frene bastık ama kredilendirmek istesek bile fizik çok yoruluyoruz diyor. Çok dikkatli davranmamız gerekiyor diyor. Çünkü bütün şey bizim üzerimize kaldı diyor. Bir bu tarafını bir parantez olarak kabul et. Bahçıvan'ın söylediği şu, Başkan Bahçıvan'ın, İSO Başkanı'nın. Diyor ki sanayici zincirleme reaksiyon halinde gelişebilecek ödeme risklerine işaret etmesi bakımından ikinci 500 verilerinin son derece endişe verici olduğunu ifade ediyor ki bence bu etki o 2021 verileriydi. Şimdi daha da güçlü, daha da güçlenmiş vaziyette. O açıdan bu zincirleme etki, ödeme riskleri gerçekten herhalde şu anda en önemli konu. Millet yatırımı falan şu anda bir kenara bıraktı. Ben işimi nasıl döndüreceğim? Çünkü bankalar arası kredi piyasası, bankalarla sanayiciler, iş dünyası arasındaki kredi piyasası birse öbürü 5. Şirketlerin birbirleri arasındaki birbirlerini destekleyen o sistemler 5. Yani belki de daha fazla. O açıdan buraya gerçekten çok dikkat edilmesi lazım. Ama bu uyarıdan sonra istersen hemen ben ihracatçıların toplantılarında da bulunuyorum.
iki önemli konu çok gündeme geliyor. Onları da senin düşüncelerini değerlendirmeni almak isterim. Bir tanesi tabii bu parite ne olacak? Yani ECB, Avrupa Merkez Bankası biraz önce söylediğimiz gibi birazdan faiz kararını açıklayacak. Tabii ki 25 baz puan yaparsa ayrı etkiler, 50 baz puan yaparsa ayrı etkiler ama bir pariteyle ilgili öngörün ne? İkincisi emtiada nasıl bir yere geldik? Bundan daha aşağısı var mı? Yoksa artık buralardan bir şeyler yapmak gerekiyor mu? Çünkü bu son düzenlemeler benim gördüğüm ihracatçı firmaları biraz daha emtia tarafına da yöneltmiş vaziyette. Emtiada biraz daha geriye gelişti olunca biraz da yüksek fiyatlardan bir stokta yapmışlardı. Şimdi bir onu paçal hale getirmek istiyorlar. İkincisi her şeye rağmen siparişler sürüyor. Biraz azalma olmakla beraber, bir durgunluk yaşanmakla beraber içeride daha fazla hissediliyor o durgunluk tarafı ama ihracat sektörlerinde de o durgunluk hissedilmeye başlandı. Ama ona rağmen siparişlerin sürmesi biraz emtiaya yöneltmiş vaziyette. Acaba ne yapsak diye sorarlar.
Şimdi iki şey söyleyeyim. Yani birincisi önce Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası 25 baz puan artık mutlaka gelmesi gerekiyor.
Evet.
Yoksa Avrupa'daki enflasyon için ileride söyleyeceği lafı kalmaz.
Evet.
Mutlaka bir 25 baz puan gelecek. <clears throat> 25 baz puan çok büyük bir etki yaratır mı? Yani şu anda kararlılık açısından çok fazla bir şey söylemez, onu söyleyeyim bana göre. Ve ihtimaldir ki benim beklentim yani bunun en azından 50 baz puanla başlaması. Çünkü aynı hatayı Fed yaptı biliyorsun. Yani bana göre 50 baz puanla başlaması gerekiyor Avrupa Merkez Bankası'nın ki net, kararlı, tertemiz bir yorumla gelsinler. Yaparlar yapmazlar, bakacağız, göreceğiz ama ne olursa ne olur kısa kısa yanıta vermeden önce İtalya'da da Draghi istifası söz konusu ya da meselesi var.
Çok doğru.
Şimdi bu istifa hani İtalya çok mu önemli dersen evet, hem evet hem hayır. Evet, Almanya'nın başta olmak üzere alacaklıların en çok borçlusu olduğu ülke. Yani en büyük borçlulardan biri İtalya, İspanya ile birlikte. Özellikle Almanya'ya ve Hollanda'ya. Diğer taraftan da Avrupa Birliği içinde bir istikrarsızlık zaten zor. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı sırasında Almanya'da Merkel'in görevi bırakıp Scholz'un gelip büyük oranda NATO'nun dümen suyuna girmiş olmaları politik olarak da çok böyle güçlü bir Avrupa Birliği resmi ortaya koymuyor.
Hal böyle olunca bir de ECB'den, yani Avrupa Merkez Bankası'ndan kararlı bir görünüm ortaya koyulmazsa Euro tarafında işi zor. Yani Euro'nun işi zor diye düşünüyorum. 50 gelirse ne olurun yanıtı 1.0450, 1.0525 gibi ilk hedefi var. Bence orada biraz Euro toparlanacaktır. Ama ve lakin 25 hele hele 0 gelirse birin aşağı doğru kırılması an meselesi değil, çok hızlı bir şekilde 0, yani hiç faiz artışı olmazsa çok hızlı bir şekilde aşağı iner.
Hı.
Nereye iner seviyesi? 96.50 ve 92.50, 0.96.50, 0.92.50 gibi iki tane teknik seviye var orada. Ben kısa vadede 25 baz puanla hani biraz zorlayarak 1.0450'yi belki test edebilir Euro ama arkasından 0.9650'ye doğru zayıflayan bir Euro görürüz diye bekliyorum. Çünkü Amerikan dolar endeksi dediğimiz DXY'de da şu anda 107-108'lerde, oradaki ihtimal halen de 120'yi gösteriyor bana. Bu doların hayli değerleneceği bir dünyadan bahsediyor oluruz.
Hı hı.
Hal böyle olursa dediğim gibi 0.9250'nin bile resmin içine gireceğini düşünüyorum. Kısaca emtiaya değinecek olursak hepsinde endüstriyel metaller başta olmak üzere hemen hemen hepsinde gerileme var. Tarımsal emtia burada bir parça <clears throat> hızlı yükselmişti, çok hızlı düştü. Ama buna bizim de içinde bulunduğumuz Ukrayna, Türkiye, Rusya ve hatta Avrupa Birliği'nin de, Birleşmiş Milletler'in Avrupa Birliği'nin de en azından uzaktan değilse bile yakından gözlemci olarak izlediği görüşmelerde tahıl koridoru gündeme geliyor. O tahıl koridoru bence açılacaktır. Yani o bir şekilde dünyanın ihtiyaç duyduğu konu. Çünkü özellikle Afrika çok itiraz ediyor buna haklı olarak. Önemli bir gıda kaynağıydı orası için. Afrika'nın itirazına kayıtsız kalamayacak dünya. O yüzden o koridor açılacak. O da fiyatları aşağı yönlü baskılıyor. Buradan aşağı, daha aşağı iner mi? Ben tarımsal emtia tarafında yavaş yavaş sona yaklaştığımızı düşünüyorum.
Hı. Mesela pamukta, çok affedersin, pamukta bir yani baktığın zaman bir %40 falan değer kaybetti 2 ay içerisinde.
Ortalama...
Çok hızlı bir gerileme oldu. Sürekli de hani Çin, Pakistan, Bangladeş, Vietnam bunların üretimleri de hep aşağı çekiliyor. Yani pamuk üretiminde Hindistan keza öyle. Böyle bakınca biraz daha aşağı doğru gider beklentisi de var. Acaba buralardan girsek mi şeyi de var, düşüncesi de var. Yani hakikaten ihracatçı açısından ya da imalatçılarımız, genel olarak sanayicilerimiz açısından emtia tarafı çok önemli. Yani kritik kararlar.
Şimdi sadece pamuk olarak sorduğun için söyleyeceğim. Yani sadece pamuk olarak söyleyeyim.
Şöyle.
Pamukta bu seviyeler, yani 90'lı seviyeler, hatta daha önceden görülen 80 seviyesi var. Yakın zamanda bu son geçen hafta biz bayramdayken görülen 80 seviyesi var. <clears throat> Orası bence kritik düşük seviyelerden bir tanesi. Daha aşağı düşmesi ben çok makul görmüyorum ama esas burada kritik olan 90'lı seviyeler diyeyim, 95'e kadar, 85-95 bölgesi bu son yükseliş, geçen sene Eylül ayından sonra yaşanan son sert hızlı yükseliş 150'ye kadar çıktı. Yani pamuğun şeyi, balyası çok yüksek, çok bence biraz haksız ve gereksiz manipülatif yükseliş de yaşandı orada.
Doğru.
Şimdi onu da kabul etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü pamuk bir buğday değil, bir muadili var. Yani buğdayın muadiline baktığınız zaman beslenme rejimlerine göre doğuda belki bir pirinç olabilir ama bizim bölgemizde bir mısır bile buğdayın yerini tutamaz. O yüzden buğday yani çok kolay yerine konabilir bir emtia olarak, meta olarak karşımıza çıkmıyor. Benim en azından çıkmıyor. Çünkü pamuğun sentetik elyaf gibi çok büyük bir rakibi var.
Doğru.
Veya bir yerine konabileceği bir yer var ama pamukta da 90-95 bölgesi kısa vadede taban olacak gibi görünüyor bana.
Peki.
En azından 85-95 bölgesi emniyetli maliyetlenebilecek seviye gibi görünüyor.
Son iki konu çok kısa gene belki gideriz. Ons altın. Şimdi 1690 dolarla şimdi Ağustos 2021'den bu yana diyeyim en düşük seviyesinden işlem görüyor. Bildiğim kadarıyla sen de rakamlara çok daha hakimsin. Mart 2021'de 1677 dolara kadar gerilemişti altın. Ne olur, ne öngörüyorsun?
Evet, tam dediğin yerlere çok yaklaştı. Hani bugün itibariyle 1670 dolar, yani şu anda benim gördüğüm dip, önemli dip seviyesi 1670 dolar. Evet, 1681'deyiz şu anda. 70 dolara kadar, 70'e kadar inerse çok şaşırtmayacak. Önemli, çok önemli bir teknik anlamda önemli bir destek seviyesi. Eğer burası kırılır ise 1615'ler var. 1615'lerin ben altına inmesini beklemiyorum. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani 1760'ları bekliyordum ben 1800-1900'lerde ama ben de 1670'lere kadar inecek bir şey beklemiyordum. Altın beklemiyordum. Onu paylaşmam lazım. Hakeza gümüşte de benzer bir problem var. Yani gümüşte şu anda çok önemli diplerinden bir tanesinde bu yani çoklu şey seviyesi diyeyim, maliyetten öte çoklu teknik seviyenin bir araya geldiği yerler 18-25. Ben gümüşün buralardan çok fazla aşağı inmediği bir durumda altın 1670'te durur, oradan da toparlar diye düşünüyorum. Ne bunu engeller dersen zaten faiz artışları bunların çoğunun içine girdi. Dolar likiditesine olan talep bunları da satışı getirdi.
Evet.
Diğer emtia bloğunda olduğu gibi. Ve ben buraların yavaş yavaş dip oluşumunun başlayacağını düşünüyorum. Aynı şekilde benzer, ama benzer şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak geleneksel petrolümüz. Yani enerji krizini daha uzun başka zaman konuşuruz ama yani petrolde bir iniyor bir çıkıyor. Hakikaten şaşırttı piyasayı. Ne diyorsun?
İyi haberi vereyim.
Heh.
Yukarıda o 200'ler 300 dolar olacak diyenler artık yavaş yavaş işte ne zaman talepler alacak, o olacak, bu olacak vesaire. Şimdi teknik olarak bugün için söyleyeyim ya da bu hafta için hemen bakıyorum. 96,5. 96,5 böyle 200 günlük hareketli ortalama, onun altına gelip hemen üzerine döndü. Burası bir anlamda bir müdafaa seviyesi pozisyonlar için. Daha aşağı kırılırsa burası, ki ben yakın zamanda beklemiyorum ama 85 dolarların önü açılır. Ondan önce yeniden ben 110 dolarlara kadar bir test geleceğini düşünen taraftayım. Çünkü bu şey çok kolay kolay bitecek bir mücadele değil bu. Petroldeki mücadele çok kolay kolay bitecek bir mücadele değil.
Öyle görünüyor. Evet.
Uzunca sürecek.
Çok kaypaklıklar da yaşanıyor.
O çok şey olacak.
Oportunizm had safhada.
Manipülasyon spekülasyona, spekülasyon manipülasyona karışacak bu bir meta petrol bölgesi. Tabii ki bunun içine Rusya'nın şantajları var. Yani Kuzey Akım açıldı, açılacak, tekrar bakıma girdi, bakımdan tekrar gaz verilecek, verilmeyecek mi? Ama ben verileceğini düşünüyorum. Bir parça gevşeyecek çünkü benim anladığım kadarıyla Kuzey Akım Rusya'nın elindeki en güçlü silah enerji konusunda.
Evet.
Onu şimdi kullanmak isteyeceklerini zannetmiyorum. Yaz, sıcak hava, daha henüz erken. Bunun kara kışı var, kara kışta denerler diye düşünüyorum. O yüzden açılır bir parça gevşer. Gene de aşağı yönlü hareket sınırlı kalacak. Şu anda çoklu maliyet gene 95-100 dolar arasındaki bölge. Oranın altına çok fazla ineceğimizi düşünmüyorum. Brent petrolü olarak konuşuyorum. Amerika'daki biraz daha farklı. Amerika'da özellikle tatil sezonu yavaş yavaş ortasına yaklaşıyoruz. Onun işte Ağustos sonu itibariyle geçtikten sonra kış fırtınaları fiyatlanmaya başlayacak. Ona da henüz erken diyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Aklına sağlık, ağzına sağlık. Daha epey de vaktimiz var aslında ama hakikaten tadında oldu. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bütün bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, keyifli bir yaz dönemi diliyorum şimdiden.
Birlikte o zaman sağlık dileklerimizle haftaya buluşmak üzere şans sohbetini burada kapatıyoruz efendim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Çok teşekkür ediyoruz.